Herkese merhabalar. Filizin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hazır çocuklarımız tatildeyken, evdeyken onlara yapabileceğiniz harika bir pizza tarifi hazırladım. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına bir su bardağı ılık su alıyorum. iki yüz elli milimlik. bir yemek kaşığı dolusu kuru maya ekliyorum. bir yemek kaşığı silme toz şeker ekledim ve iyice karıştırıyorum. Pizza hamurumuz bu kadar arkadaşlar. Üzerine unu ilave edeceğim. Öncesinde üç yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağı veya zeytinyağı e, pizza hamurumuzu kıtırlık verecektir. Unun yarısını ekliyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra diğer unu da ilave ederek toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle üç buçuk su bardağı un, bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve iyice toparlıyorum hamuru. Pizza yapımı gerçekten çok kolay arkadaşlar. İnanın bana çok kolay. İlk kez deneyeceksiniz de e, lütfen deneyin. E, elinize korkak alıştırmayın. Gerçekten yapa yapa alışacaksınız. E, hele ki alıştığınızda haftada bir gün en az e, pizza yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten çok kolay ve çok lezzetli. Dışarıdan aldığınız pizzaların biliyorsunuz içerisinde e, <laughs> malzemesi sayılabilecek kadar az. E, kendi hijyenik evde yaptığınız pizzaya hiçbir şeye benzemez. İçini sinesine e, doya doya yiyin arkadaşlarım. Mutlaka deneyin. Eğer denerseniz de yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Hamur çok çabuk toparlanıyor. Gördüğünüz gibi e, tezgahı alarak da şöyle iyice bastırarak yoğuruyorum. Gördüğünüz hamurdan iki tane büyükçe pizza çıkacak. Şöyle poşetin içerisine koydum. Üzerini örterek balkonda on ile on beş dakika arası gerçekten mayalandı o sıcağa, o güneşe karşı. Hamurum mayalanırken ben de sosunu hazırlıyorum. Karabiber, kekik, salça, zeytinyağı ve sarımsak kullanacağım. Pizza sosumuzda üç tane domatesi rendeledim. iki diş sarımsak ezdim gördüğünüz gibi. Sarımsak ve kekik e, pizza sosumuzun olmazsa olmazı arkadaşlar. Zeytinyağını ekledim. Salçamı ilave ediyorum. Kekik ve karabiberi de ekliyorum. Kekik kendi yaptığım kekiklerim. Şöyle ufaladığım için bir iki parça e, sapı kalmış. Onları da aldım. Şöyle iyice çatalla çırpıyorum.
Pizzamıza lezzet katan gerçekten bu sos arkadaşlar. Sosum hazır, kenarıya aldım ve artık hamurum mayalandı. Evet, hamurum gayet güzel bir şekilde iki katına kadar çıktı. Çünkü bir yemek kaşığı maya kullandık arkadaşlarım. Maya kokusunu alıyorum. Şöyle havasını tekrar tezgaha alıyorum. Artık yoğurmuyorum. Sadece toparlıyorum hafif bir unla. Şöyle toparlıyorum. İki eşit bezeye ayırıyorum. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, iki tane büyükçe beze aldım bu şekilde. Bir tanesini hafif unluyorum tezgaha. Açmaya devam ediyorum. Merdane yardımıyla hamuru açabildiğim kadar açacağım. Daha sonra tavaya yerleştireceğim. Ne kadar ince yaparsanız pizza hamurunuzu güzel olur. Ben ince seviyorum. Eğer kalın kalın böyle hamur gibi seviyorsanız çok aşırı inceltmemenizi tavsiye ederim. Ters düz yaparak açmaya devam edelim. Bu esnada yuvarlak bir form vereceğiz. Evet, hamuru bu kadar açtım. Şimdi şöyle bir gözleme tavam var. Fırına da girebilen. Sapını çıkardım e, tavamın. Hamuru içerisine alıyorum ve kenarlarını bastırarak bu şekilde büyütüyorum. Tam da tavaya göre hamurumuzu açtık gördüğünüz gibi. Evet, pizza hamurum hazır. Üzerine bir çatal yardımıyla bu şekilde delikler açalım ki mayalı olduğu için çok fazla kabarsın istemiyorum. Bolca çatalla delikler açtım. Daha sonra on dakika kadar fırında pişireceğim e, pizzamızı. Çünkü e, üzerindeki malzemelerim yansın istemiyorum. on dakika birazcık pişirdim gördüğünüz gibi. Daha sonra fırından çıkardım. Üzerine sosunu ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla sosu her yerine gelecek şekilde sürmeyi devam ediyorum bu şekilde.
İnanın yapımı gerçekten çok kolay, çok da lezzetli. Eğer ki ben fırında yapmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum diyorsanız, e, sayfamda tavada yaptığım pizza tariflerim de var. Emin olun hepsi de birbirinden lezzetli oldu. Mutlaka onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Hatta şuraya yukarıya ara ara kartlar bırakacağım. Diğer pizza tariflerimi de o kartları, e, tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Bolca kaşar peyniri rendeledim. Şöyle tabanına kaşar peyniri yerleştiriyorum. Daha sonra sucuk ekliyorum. Sucuk, salam, e, sosis sevdiğiniz, e, her türlü malzeme ilave edebilirsiniz. Ben sucuk seviyorum. Çocuklar da aynı şekilde çok fazla sosis ve, e, salam yedirmiyorum. Soğan halkaları ilave ediyorum. Yeşil biber ekliyorum. Bu malzeme listesini tamamen kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ben, e, bu malzemeleri ekledim diye illaki bunları eklemek zorunda değilsiniz. Hatta sucuk, e, bile kullanmayabilirsiniz pizzada. Sadece sebzelerle de yapabilirsiniz. İnanın mutfakta çareler tükenmez. Yeter ki yapmak isteyin, yeter ki kalkıp yapın. Mantar ekliyorum. Mantarı da inanılmaz yakıştırırım, e, pizzada. Şöyle her yerine gelecek şekilde bolca da mantar ilave ediyorum. Mısır ekledim. Kırmızı kapya biberi ekledim. Ve bütün malzemelerimi güzelce bu şekilde yerleştirdim. Ve artık yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye göndereceğim. Ama neyi unuttuk? Domatesi. Şöyle çeri domateslerini de dilimledim. Onları da birer ikişer tane şöyle kenarlarına yerleştiriyorum. Ve artık pizzamız fırına gitmeye hazır. Evet, pizzam pişti. İnanılmaz güzel oldu. Gerçekten şimdi bölerek de sizlere göstermek istiyorum. Hamuru tam istediğim gibi incecik, çıtır çıtır. Kesme kartıyla kesiyorum şu an. Şöyle. Evet, gerçekten mis gibi oldu. Yapıp mutlaka deneyin. Beni dua edeceksiniz, inanın.
Şöyle bir dilim alarak da göstereyim. Bakın arkadaşlarım. Evde yapılan gerçekten hiçbir şeye benziyor mu? Benzemiyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifalar olsun diyorum. Benim değerli takipçilerim, eğer beğendiyseniz beğen butonunu basmayı lütfen unutmayın. Bazen beğeniler arada kaçabiliyor. Küçücük de olsa yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki vaktiniz varsa uzun uzun yorumları daha çok seviyorum. E, keyifle okuyorum arkadaşlarım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, bugünlük de bu güzel tarifimle sizlerle paylaştım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videoma daha eşlik ettiğiniz için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.